Pontosan azt a szituációt
Buzun üstünde en hızlı olmak için yarıştı. Türkiye'ye kısa kulvar sürat pateninde ilk olimpiyat kotası sevincini yaşattı.
Position 3, false start.
Milli sporcu Furkan Akar, 17 yaşındaki sürat pateni sporcusu Hollanda'da yapılan Short Track Dünya Kupası'nda ilk 17'ye girdi. 2022 Pekin Kış Olimpiyat Oyunları'nda 1000 metrede yarışma hakkını kazandı. Genç sporcu o anları TRT Haber mikrofonuna anlattı.
En son kotayı 4. Dünya Kupası olan Hollanda'da aldım. Bu yarışta hani çok heyecanlıydım. Çok ümitliydim. Yani dünya şampiyonuyla çok kıyasıya bir rekabet içerisindeydim. Son ana kadar devam ettim ve aldık kotayı.
Furkan başarısıyla adını Türk spor tarihine yazdırdı.
Çok önemli bir başarıya imza attık ve kotayı kazandık. Tabii ki bundan sonra olimpiyatlarda madalya en önemli hedefimiz. Yine dünya ve Avrupa'da ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek.
Azimli sporcumuz olimpiyatlara katılabilmek için çok mücadele etti.
1500, 500 ve 1000 metreye yarıştım. Bir de takım olarak yarıştık. Ben kotayı 1000 metrede aldım. Toplam sıralamada 17. oldum. Bu da Türkiye'ye ilk 32'ye girmeyi sağladı.
Furkan, olimpiyat oyunlarında kürsüye çıkabilmek için işi sıkı tutuyor. Haftada 6 gün antrenman yapıyor.